Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Arkadaşlar şöyle müşterimizin bize ulaşması sonucu müşterimizin tüm alüminyum petekleri tıkanmıştır. Şöyle bu petekler alüminyum arkadaşlar tıkanmış, kombinin plaka eşanjörünü tıkamış. Onları yeni demir döküm plus dediğimiz on yıl garantili peteklerimizle şöyle değiştirdik. Tüm alüminyum petekleri dairemizden söktük. Arkadaşlar onları komple değiştirdik. Kombimizin şöyle kombimizi de çekeyim size. Ne kadar e, hava ayırıcı, tortu tutucu olsa da alüminyum petekleri kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Alüminyum petekler biliyorsunuz e, tortu, çamur, kireç oluşturuyor. Ondan dolayı devir daim yaparken kombinin plaka eşanjörünü tıkıyor. Sıcak suyunuz gelmiyor. Kombinin içindeki parçaları bozuyor. Herhangi bir ne gibi masraf açtı sana abi? Ne gibi masraf açtı bu peteklerde? Kombinin neyi değişti? Plaka eşanjörü mü değişmişti?
Evet, o göstermiş olduğunuz cihazı değiştirdim.
Plaka eşanjörü daha önce bu aynı binada vardı. Yine değiştirdik. Kombimizin komple plaka eşanjörünü tıkıyor. Bu da garantili ürününüz garanti kapsam dışı oluyor. Bilginiz olsun. Alüminyum petek olan yerlerde bazı marka kombiler garantiyi de başlatmıyor. Burada hava ayırıcı e, ve tortu tutucu da dönüştü arkadaşlar. Şu tortu tutucu bu hava ayırıcı olsa da ne kadar yine de petekler komple tıkanmış, ısınmıyormuş. E, biz petekleri değiştirdik. Şimdi filtrelerimizi, hava ayırıcımızı işte temizleyeceğiz. Filtremizi, işte bu tortu tutucumuzu. Bu tortu tutucuyu da yukarı doğru bakmışlar, ters monte etmişler. Ben az önce düzelttim arkadaşlar. Birazdan filtrelerimizi temizleyip inşallah kombimizi çalıştıracağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Demek istediğim alüminyum petek taktıracaklar. Görüntüsüne aldanmayın. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ee, daha fazla e, hani az gaz yakayım derken daha fazla gaz yakarsınız, ısınmazsınız. Yani tamam alüminyum petekler az su alıyor, az fatura geliyor diyorlar ama az bir şey pislik ürettiğinde kombinin dönüşündeki filtre tıkandığında kombiniz petekleri ısıtmıyor. İçindeki e, tüm plaka eşanjör olsun, üç yollu olsun buralara zarar veriyor. Kombinizde garanti kapsam dışı oluyor. Allah korusun garanti bittikten sonra ilk bozulmada zaten Alman malları bu deriz boş, parçaları pahalı. Neredeyse yarı fiyatına parçalara fiyat çekiyorlar. O yüzden kesinlikle alüminyum peteklerden uzak durun. İkincisi alüminyum petek değil de normal peteğiniz varsa, yerdeki kılıflı boru veya yerden ısıtmalı borularınız varsa, yerden ısıtmalı bir evse oksijen bariyersiz borularda, bakın bunlarda hiç marka, isim hiçbir şey yok borularda. Oksijen bariyersiz borularınızda kesinlikle hava ayırıcı ve tortu tutucu parçaları şart arkadaşlar, bilginiz olsun. Yerden ısıtmalarda veya oksijen bariyersiz bu e, panel radyatör olan borulu olan yerlerde de Tortu tutucu ve hava ayırıcı şart. Bunları taktırmalısınız. Bunlar e, bayağı pahalı malzemelerde. Pirinç, şöyle hava ayırıcı ve e, tortu tutucu. Burada G B yetmiş iki var. Bu Dorus'un gerçekten güzel kombisiydi. Eski ürünlerden bir tanesi. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altına vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Alüminyum peteklerden e, uzak durun. Tavsiye etmiyoruz arkadaşlar.